Herkese merhaba, ben Funda. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle suratımda görmüş olduğunuz bu makyajı 5 dakikada yapacağız. İnşallah yapabilmişizdir. Yapabilmiş miyizdir acaba? 5 dakikada olmuş mudur? Olmuştur. Belki de olmamıştır.
Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır, çıkmamışsam çıkmamışımdır.
İşte okulda çok pratik bir makyaj. Hemen kullanabilirsiniz. O zaman lafı fazla uzatmıyorum ve videomuza başlayalım.
Evet arkadaşlar, 4 dakika 28 saniyede makyajımız bitti. Gördüğünüz gibi çok pratik. Dediğim gibi yani far fırçası falan hiç uğraşmadım. Direkt bronzerımdaki kullandığım fırçayla göz üstlerime de geçtim. Allıktaki kalanlara da geçtim. Bu şekilde bir makyaj oldu. Ben bunu gerçekten günlük yapıyorum. Sabahları çünkü çok erken uyanıyorum. 7'yi 10 geçe kalkıp 7.30'a hazırlanmaya çalışıyorum. Yani o 20 dakikalık sürede ancak zaten kalkıp giyinmek, işte bir şeyler hazırlayıp hani kahvaltılık, atıştırmalık, makyaj yapmak ancak bu kadar süremi alıyor zaten. Daha fazlası yok. O yüzden bence gayet pratik. Yani aslında suratımda hani bazı insanlar için belki de <laughs> çok ağır bir makyaj gibi de durabilir. Çünkü bazıları doğal ama benim için çok az bir makyaj bu. Yani gayet soft, Galiba softtur. İnşallah siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Öyle bir makyaj. Yani umarım beğenmişsinizdir. Ben hiç dakika tutmamıştım ama yani 4,5 dakika için bayağı makyaj yaptık. Rimelimizi kalem olarak sürdük. Aile highlighter'ımıza kadar sürdük. Kaşımızı taradık. Hatta göz üstümde <laughs> rimelin biraz kalıntısı olmuştu. Onu da aldık. Ve 5 dakika içinde makyajımızı tamamladık. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdaki yorumlar kısmına bırakırsanız sevinirim. Hep ben bunu karıştırıyorum ya ama zamanla alışacağım. Zamanla şu kamera önü fobimi yenmem lazım. Aslında fobim yok da biraz heyecanlanıyorum. Normalde böyle daha şeyimdir konuşurken falan ama burada duraksıyorum. Arkadaşlarımdan da öyle bir eleştiri aldım ama işte arkadaşlar zamanla kolay değil. Yani yeni bir YouTuber <laughs> yetişiyor. Hiç kolay değil inanın. Kamera karşısında ve tek başına konuşuyorum falan biraz stresli. Her neyse, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmazsınız. Gerçekten çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum.